Merhabalar, ben Avukat Fatih Yiğit. Bugün size pazartesi günü Göçmenlik İdaresi tarafından yayınlanmış olan F bir ve M bir öğrencilerini ilgilendiren düzenleme ile ilgili kısa bilgi vermek istiyorum. Hatırlanacağı gibi geçtiğimiz bahar ve yaz aylarında Covid on dokuz süreci de dikkate alınarak öğrencilere, F bir ve M bir öğrencilerine tamamen online ders alabilme imkanı tanınmıştı. Geçtiğimiz pazartesi günü yayınlanan düzenleme ile bu imkan kaldırılmış oldu. Yayınlanan düzenlemeye göre artık öğrenciler tamamen on campus, yani okuldan ders almak zorundalar. Daha önceden tanınmış olan, e, bir dersi, üç kredilik bir dersi online olarak alabilme imkanı tabii devam etmekte. Ancak geçtiğimiz yaz ve bahar ayı için getirilen tamamen online'a dönebilme imkanı kaldırılmış oldu. Bunun dışında hibrit, e, eğitim modeli, son zamanlarda gündemimize giren hibrit eğitim modelini yine U S C I S Göçmenlik İdaresi kabul etmiş ve bu şekilde eğitimini devam edenlere eğitimlerini devam edebilme imkanı tanımaya devam ediyor. Hibrit model ne demek? Hibrit model dediğimizde kısmi olarak kampüste, kısmi olarak online yürütülebilen program demek. Dolayısıyla hibrit modelle Göçmenlik İdaresi öğrencilerin zaman zaman sağlık düzenlemeleri nedeniyle okula gelemeyip online olarak, e, bulundukları yerden derse katılıp devam etmelerine müsaade etmiş oluyor. Tabii bu süreç, bu hibrit model, e, F bir alıp dil kursuna giden öğrenciler için kabul edilmiyor. Bu dil kursu dışında F bir'la devam eden öğrenciler için sağ-, sağlanan ve kabul edilen bir imkan. Peki okul sürecinde bu hibrit modeli uygulayamayıp tamamen okulu kapatmak durumunda kalmaları durumunda, e, Göçmenlik İdaresi öğrencilerin ülkeyi bırakıp çıkmalarını ter-, çıkmalarını istiyor, gerektiriyor, zorunlu tutuyor. Sonuç olarak bu ne demek? Eğer bulunduğunuz okul hibrit eğitim modelini önümüzdeki fall'dan itibaren hibrit eğitim modelinde devam edecekse, yani gerektiğinde okulda, gerektiğinde, e, evinden online olarak eğitime devam edebileceğinize imkan tanıyabilecek bir sistem geliştirmişse, ki çoğu, e, Amerika Üniversitesi bu sistemi kendilerine adapte etmiş durumdalar. Bu şekilde bir eğitim modeli belirlenmiş olan okulda F bir'lı öğrenciyseniz, önümüzdeki sömestrden itibaren, fall sömestrinden itibaren Amerika'da kalıp F bir olarak kalıp eğitiminize devam edebileceksiniz. Ancak eğer okulunuz tamamen kapanıp sizi mecburen online olarak öğrencilik yapmaya zorluyor ise o zaman maalesef Amerika içerisinde kalarak, F bir'la kalarak eğitiminize devam edemeyeceksiniz. Yurt dışına çıkıp orada online eğitiminizi sürdürecekseniz orada sürdürmeniz beklenmekte. Hatta bu online'a geçme süreci, yani hibrit eğitim veya düzenli eğitimden online'a geçme süreci önümüzdeki sömestrden itibaren sömestr ortasında da gerçekleşmiş olsa Göçmenlik İdaresi yayınlamış olduğu bu düzenleme ile öğrencilerin o okulu bırakarak yurt dışına çıkmalarını Ya da başka bir okula transfer olarak on campus eğitim veren ya da hibrit eğitim veren başka bir okula transfer olarak eğitimlerini orada devam etmelerini zorunlu tutuyor. Bu düzenlemeyle getirilen hassasiyetleri dikkate alarak öğrenci arkadaşlarımızın bir an önce okullarıyla irtibata geçip gelecek sömestrden itibaren takip edecekleri eğitim modelini öğrenerek kendileriyle ilgili gerekli önlemleri almalarını tavsiye ederiz. Bu süreci tüm öğrenci arkadaşlarımızın sıkıntısız biçimde geçirmeleri, tamamlamaları dileğiyle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.